Herkese merhaba. Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte güncellemeden sonra yeni gelen bir etkinlik, Dinamik İkili, herkesin bildiği bir etkinlik. Ee, şimdi diyeceksiniz niye güncellemeden sonra tanıtımını yapmadınız? Aslında e, Dinamik İkili'nin tanıtımını yapmak değil, herkesin yaşadığı bir e, sıkıntıyı, sorunu size açıklamak için bu videoyu çekiyorum. Şimdi bilmeyen arkadaşlar için de baştan bir bahsedelim. Şuradan mağazaya giriyoruz. Şuradan etkinliğe geliyoruz. Şuradan e, hediye kutusu var. yüz elması alabiliyorsunuz. Peki bunu nasıl kullanacağız? Satın aldıktan sonra şu e, arkadaşlar bölümüne girerek buradan dinamik ikili bir arkadaşınızı davet ediyorsunuz. O arkadaşınızı davet ettikten sonra şöyle bir profil ortaya çıkıyor. Bu profil siz ve arkadaşınızın profili. Her level, levelden sonra belli hediyeler size veriyor Garena. Burada bir megafon, beş tane otomat fişi, bir tane de profil fotoğrafı. Üçüncü seviyede ise bir tane isim değiştirme kartı, beş tane elmas fişi, bir tane de profil fotoğrafı. dört seviyede ise bir tane oda kartı, üç tane megafon, beş tane de elmas fişi. En son level beş bir tane kız elbisesi. Şöyle gördüğünüz gibi. beş tane otomat fişi, beş tane de elmas fişi veriyor. Ha, e, megafonu ne işe yaradığını bilmeyen arkadaşlar için şuradan dünya kısmına giriyorsunuz. Şurada aşağıda gördüğünüz megafon. Burada istediğiniz bir yazıyı yazıyorsunuz ve yolla diyorsunuz. Yolladıktan sonra şu yukarı tarafta herkesin görebileceği güzel bir şekilde ışıltılı falan insanların karşısına çıkartıyor. Bu işe yarıyor yani. Ee, en önemli kısma geçelim. Herkesin yaşadığı bir sorun. Benim de tabii yaşadığım bir sorun. Sonradan ben de bir araştırayım bakalım nasıl çözebiliriz bu sorunu.
Ben ve arkadaşım iki gündür puan kasmaya çalışıyoruz ama bir türlü ilerlemiyor. Ben biraz araştırdım ve bunun sebebini öğrendim. Sizinle de bir paylaşayım dedim. Şuradan soru işaretine bakıyoruz. Şurada ayrıcalıklar var. Şu üçüncü kıtada dinamik ikilinle oynamak ve veya hediye takas etmek yakınlığı artırabilir. Haftada max yüz. Şurada yüz, haftada sadece yüz puan kasabiliyorsunuz. Eğer puanınız yükselmezse bilin ki haftanın son puanlarını almışsınız demektir. Bu yüzden hafta tamamlanana kadar artık puanınız yükselmeyecek. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz bizim için çok değerli. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.